Merhaba arkadaşlar, güzel bir tarifle yine karşınızdayım. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün frambuazlı waffle yapacağız. Malzeme listemizi sayayım. 3 yumurta, 100 gram tereyağı, 1 su bardağı şeker, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 2 su bardağı süt, 2-2,5 su bardağı da unumuz var. Frambuazlı waffle'ımızın yapımına geçebiliriz. Karıştırma kabımızın içerisine 3 adet yumurtamızı kıralım. 1 su bardağı şekerimizi ilave edelim. Bir pakette vanilyamızı. Bu üçlüyü mikserimizle güzelce çırpalım. Daha sonra 100 gram tereyağımızı da ilave edelim. Tekrar çırpmaya başlayalım. Daha sonra sütümüzü de ekleyelim. İkinci bardak sütümüzü de içine alalım. Ve karıştırmaya devam edelim.
Artık unumuzu ve kabartma tozumuzu alabiliriz. Unumuzu her zamanki gibi eleyeceğiz. İkinci bardak unumuzu da alalım süzgecimizin içerisine. Daha sonra bir paket kabartma tozumuzu da ekleyelim. Unumuzu ve kabartma tozumuzu eledik. Karışımımızı tekrar karıştıracağız. Karıştırma işlemimiz bitti. Waffle'ımızın hamuru pürüzsüz bir kıvama geldi. Artık karıştırmayı bırakabiliriz. Gördüğünüz gibi koyu, akışkan bir hamur. Karışımımızı bir kenara alalım. Waffle makinemizi alalım. Waffle makinemiz ısındı. Waffle'ımızı yapışmaması için birazcık yağlayacağım ben. Bu işlemi her defasında yapmamıza gerek yok. Bir defa yapmamız yeterli olacaktır yağlama işlemini.
Isınan waffle makinemize bir kepçe kadar waffle hamurumuzdan koyuyoruz ve ağzını kapatıyoruz. Waffle'ımız güzelce kızardı. Altı da o şekilde. Artık servis tabağına alabiliriz. Üzerine frambuazımızı, iki top da sade dondurmamızı koyuyoruz. Bu şekilde tarifimiz. Yine çok lezzetli bir tarifin sonuna geldik arkadaşlar. Yeni bir tarifte buluşmak üzere. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim.